Hafif beton, inşaat sektörünü tamamen dönüştürebilir mi? Geleceğin şehirleri sadece dayanıklı değil, aynı zamanda çevre dostu ve enerji verimli yapılarla mı inşa edilecek? Antik Roma'dan bugüne beton, mimarinin temel taşı oldu. Ancak şimdi yeni bir devrimle karşı karşıyayız. Hafif beton. Bu malzeme, üç boyutlu yazıcılarla binalar inşa etmekten, uzayda koloniler kurmaya kadar pek çok alanda devrim yaratma potansiyeline sahip. Peki, hafif beton, inşaatı ve geleceği nasıl şekillendirecek? Gelin, birlikte keşfedelim. Merhaba, PROKONTİNŞAAT kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle betonun binlerce yıllık geçmişinden başlayarak geleceğin inşaat teknolojilerini şekillendiren bir malzeme olan hafif beton üzerine konuşacağız. Beton nasıl ortaya çıktı? Hafif beton neden geliştirildi? Günümüzde hangi alanlarda kullanılıyor ve gelecekte bizi hangi yenilikler bekliyor? Bu videoda betonun tarihçesinden modern kullanımlarına, hafif betonun avantajlarından yenilikçi uygulamalarına kadar her detayı ele alacağız. Hazırsanız betonun geçmişten geleceğe uzanan bu heyecan verici yolculuğuna birlikte çıkalım. Betonun tarihçesi. Her şey binlerce yıl önce Roma İmparatorluğu döneminde başladı. Beton, medeniyetin gelişiminde nasıl bir rol oynadı? Antik Romalılar kireç ve volkanik kül kullanarak dayanıklı yapılar inşa etmeyi başardı. Bu yapıların birçoğu bugün hala ayakta durarak betonun gücünü kanıtlıyor. Antik çağda beton, İnsanlık tarihinin ilk mucizesi. Betonun hikayesi, medeniyetin doğuşuna eşlik eden yeniliklerden biri olarak binlerce yıl öncesine dayanır. Antik Romalılar betonun ilk modern formunu keşfetmiş ve bunu mimari dehalarını sergilemek için kullanmışlardır. Pozzolanik beton, volkanik kül, kireç ve suyun karıştırılmasıyla üretilmiş ve bu karışım Roma İmparatorluğu'nun görkemli yapılarının arkasındaki temel malzeme olmuştur. Roma'daki Pantheon bu teknolojinin en çarpıcı örneklerinden biridir. Milattan sonra yüz yirmi altı yılında inşa edilen bu yapı, beton kubbesiyle hala dünyanın en büyük açıklıksız betonarme yapısı unvanını koruyor. Pantheon'un kırk üç virgül üç metre çapındaki kubbesi, betonun yalnızca güçlü değil, aynı zamanda inanılmaz derecede dayanıklı bir malzeme olduğunu gösteriyor. Ayrıca Roma su kemerleri, betonun ilk defa mühendislik projelerinde nasıl devrim yarattığını gözler önüne seriyor. Bu kemerler, kilometrelerce uzaklıktan su taşıyarak Roma halkına temiz içme suyu sağlamış ve antik dünyanın şehircilik anlayışını şekillendirmiştir.
Orta Çağ ve yeniden doğuş. Betondan vazgeçiş ve yeniden keşif. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte beton kullanımı büyük ölçüde gerilemiştir. Orta Çağ boyunca beton neredeyse unutulmuş bir teknoloji haline geldi. Taş ve ahşap yapılar bu dönemde daha yaygın olarak tercih edilmiştir. Ancak on sekizinci yüzyılda endüstri devriminin etkisiyle yeniden keşfedilen beton, modern dünyaya dönüşün bir sembolü haline geldi. İngiliz mühendis John Smeaton su altında sertleşebilen bir kireç harcı geliştirerek betonun modern çağa geçişinin kapısını aralamıştır. Bu malzeme, Smeaton'un inşa ettiği Eddystone Deniz Feneri gibi deniz yapılarında başarıyla kullanılmıştır. Bu gelişme, betonun sadece binalarda değil, zorlu çevresel koşullarda da kullanılabileceğini kanıtladı. Modern betonun doğuşu. Ve on dokuzuncu yüzyıl, betonun tarihindeki en büyük dönüm noktalarından birine sahne olmuştur. Portland çimentosunun icadı. Bu icat, betonun modern formunun temelini oluşturmuş ve çimento, inşaat sektöründe devrim yaratmıştır. Daha sonra yirminci yüzyıl betonarme adı verilen yeni bir teknolojiyi beraberinde getirdi. Beton, içine yerleştirilen çelik donatılar sayesinde hem basınca hem de çekmeye dayanıklı hale getirildi. Bu yenilik, gökdelenler, köprüler ve barajlar gibi büyük ölçekli mühendislik projelerinin mümkün olmasını sağladı. Örneğin, bin dokuz yüz otuzlarda inşa edilen Hoover Barajı, betonun sınırlarını zorlayan bir mühendislik harikasıdır. İnşasında üç virgül yirmi beş milyon metreküp beton kullanılan bu baraj, modern dünyanın beton kullanımıyla elde ettiği başarıları sergileyen en etkileyici projelerden biridir. Empire State binası ise betonarme teknolojisinin şehircilik üzerindeki etkisini gösteren ikonik bir yapıdır. bin dokuz yüz otuz bir yılında tamamlanan bu gökdelen, beton ve çelik kullanılarak inşa edilmiş ve o dönemde dünyanın en yüksek binası unvanını almıştır. Ancak bu dayanıklı malzemenin hikayesi burada bitmiyor. Zamanla değişen ihtiyaçlar ve modern inşaat yöntemleri betonun evrim geçirmesine yol açtı. Bu evrimi daha iyi anlayabilmek için bizi hafif betonun doğduğu yıllara götüren bir yolculuğa çıkalım. Betonun evriminden hafif betona yolculuk. Tarih boyunca beton, medeniyetin en güçlü yapı taşlarından biri olarak kaldı. Ancak sanayileşme ve kentleşmenin hız kazanmasıyla birlikte inşaat sektörü daha hafif, daha enerji verimli ve daha çevre dostu malzemelere yönelmeye başladı. Betonun bu taleplere cevap verebilmesi için yeniden evrim geçirmesi gerekti. Şimdi bu hikayeyi hafif betonun doğuşu ve modern dünyaya sunduğu çözümlerle devam ettirelim.
Hafif betonun doğuşu. Roma dönemindeki beton, modern inşaatın temelini oluşturdu. Ancak inşaat sektörünün talepleri büyüdükçe sadece güçlü değil, aynı zamanda hafif ve enerji verimli bir malzemeye ihtiyaç duyuldu. İşte bu, hafif betonun doğuşuna zemin hazırladı. Hafif beton, yirminci yüzyılın başlarında geliştirilmeye başlandı. Bu yenilikçi malzeme, ağırlık ve dayanıklılık dengesini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda inşaat sektörüne yepyeni bir bakış açısı kazandırdı. Peki, hafif betonun sektöre getirdiği bu yenilikler tam olarak nelerdi? Şimdi avantajlarına ve kullanım alanlarına bir göz atalım. Hafif betonun avantajları ve kullanım alanları. Hafif beton, inşaat sektöründe devrim yaratan özellikleriyle dikkat çekiyor. Daha düşük ağırlığıyla binaların taşıyıcı sistemlerine daha az yük bindiriyor ve enerji tasarrufu sağlıyor. Bununla birlikte hafif beton ısı ve ses yalıtımı gibi alanlarda da öne çıkıyor. Bu malzemenin avantajları teoride kalmıyor. Günümüz dünyasında prefabrik elemanlardan yüzer yapılara kadar geniş bir kullanım yelpazesi var. Ancak bu avantajlar nasıl hayata geçiriliyor? Şimdi hafif betonun günümüzdeki uygulamalarına daha yakından bakalım. Hafif betonun günümüzdeki kullanımı, hafif betonun modern kullanım alanları. Günümüzde hafif beton, inşaat dünyasında sadece teknik bir yenilik değil, sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği açısından bir zorunluluk haline geldi. Bu malzeme, daha hafif yapısına rağmen yüksek dayanıklılığı, yalıtım özellikleri ve çevresel etkiler üzerindeki olumlu etkisiyle ön plana çıkıyor. Hafif betonun en belirgin kullanım alanları arasında şunlar yer alıyor. Prefabrik yapılar. Hafif betonun taşınabilir ve işlenebilir özellikleri prefabrik yapı sektöründe devrim yaratmıştır. Örneğin, hızlı montaj süreleri gerektiren acil barınma çözümleri veya modüler binalar hafif beton sayesinde daha kolay ve ekonomik hale gelmiştir. Örnek olarak Almanya'da inşa edilen Weinsberg modüler konut projesi hafif beton kullanılarak hem enerji verimliliği sağlanmış hem de estetik tasarımlar ortaya konulmuştur. Enerji verimli binalar. Hafif beton, ısı yalıtımı sağlayan gözenekli yapısıyla binaların enerji tüketimini azaltır. Bu özellik özellikle düşük karbon ayak izi hedefleyen projelerde tercih edilmektedir. Örnek olarak İsveç'teki Green Building Gothenburg projesi, hafif betonun yüksek yalıtım kapasitesinden yararlanarak enerji tüketimini yüzde kırk azaltmıştır.
Kentsel dönüşüm ve yeniden inşa, deprem ve diğer doğal afetlere dayanıklı yapılar için hafif beton ideal bir malzeme olarak öne çıkar. Daha az ağırlığıyla yapıların taşıyıcı sistemlerini zorlamaz ve zemin sarsıntılarına karşı daha güvenlidir. Örneğin, Japonya'daki Kumamoto deprem konutları, hafif beton kullanılarak kısa sürede inşa edilmiş ve yüksek dayanıklılığıyla deprem sonrası güvenli bir yaşam alanı sağlamıştır. Hafif betonun kullanımındaki evrim. Hafif beton, başlangıçta sadece ağırlığı azaltmayı hedeflerken günümüzde çok daha fazlasını sunuyor. Malzeme bilimi ve teknolojideki ilerlemeler sayesinde hafif beton artık şu avantajları sağlıyor. Yapısal güçlendirme. Gözenekli yapısına rağmen hafif betonun dayanıklılığı artırılmıştır. Özellikle çelik liflerle güçlendirilmiş türleri büyük ölçekli projelerde bile kullanılabilecek mukavemeti sunmaktadır. Akustik yalıtım. Hafif betonun doğal gözenekli yapısı, ses yalıtımında etkili çözümler sunarak özellikle çok katlı binalar ve iş merkezlerinde tercih edilmesini sağlamıştır. Üç boyutlu baskı ve inşaat teknolojileri. Üç boyutlu yazıcılarla hafif beton kullanılarak inşa edilen yapılar tasarımda sınırsız özgürlük sunuyor. Bu teknoloji gelecekte hem hız hem de maliyet açısından sektörde devrim yaratabilir. Örnek verecek olursak, Dubai'de üç boyutlu baskı teknolojisiyle inşa edilen Office of the Future projesi, hafif betonun yalnızca inşaat hızını artırmakla kalmadığını, aynı zamanda estetik ve çevresel sürdürülebilirlik sağladığını göstermektedir. Hafif betonun geleceği şekillendiren rolü. Bugün hafif beton sadece bir malzeme değil, şehirlerin sürdürülebilir geleceği için bir anahtar haline gelmiştir. Akıllı şehir konseptlerinde kullanılan enerji verimli binalar, çevre dostu ulaşım altyapıları ve yenilikçi tasarımlar hafif betonun sağladığı avantajlardan faydalanmaktadır. Örnek, Singapur'daki Punggol akıllı şehri, hafif beton altyapısıyla enerji tüketimini minimuma indirirken modern bir yaşam alanı sunmaktadır. Sonuç, hafif beton, yapı sektöründe yalnızca bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğin inşaat projelerine de yön veriyor. Enerji tasarrufu sağlayan teknolojiler, çevresel etkileri azaltan çözümler ve tasarımda sunduğu esneklik bu malzemeyi vazgeçilmez kılıyor. Şimdi, bu inovatif malzemenin gelecekte hangi kapıları açabileceğini görmek için bir sonraki başlığımıza geçelim.
Geleceğin hafif beton sistemleri. Yapı teknolojilerinde yeni ufuklar, malzeme teknolojilerinde gelişmeler. Hafif beton, malzeme biliminin sürekli gelişimiyle birlikte daha yenilikçi ve çevre dostu çözümler sunmaktadır. Gelecekte bu malzeme üzerinde yapılan çalışmalar sayesinde inşaat sektörü bambaşka bir boyuta taşınabilir. Nanoteknolojiyle güçlendirilmiş hafif beton. Nano malzemeler, hafif betonun mekanik ve fiziksel özelliklerini geliştirme potansiyeli taşır. Örneğin, karbon nanotüpler veya nanosilika gibi katkılar, hafif betonun dayanımını artırırken, su geçirmezlik ve mikro çatlakların iyileştirilmesi gibi özellikler kazandırabilir. M I T'nin yaptığı çalışmalar, nanoteknolojinin betonda çatlakları önlemede devrim yaratabileceğini göstermektedir. Geri dönüştürülmüş malzemeler. Çevre dostu inşaat malzemelerine olan talep, hafif betonda geri dönüştürülmüş içeriklerin kullanımını teşvik etmektedir. Atık cam, plastik ve inşaat molozu gibi geri dönüştürülmüş malzemelerle üretilen hafif beton, hem maliyeti düşürmekte hem de atık yönetimine katkı sağlamaktadır. Hollanda merkezli bir şirket olan Stone Cycling, hafif betonda geri dönüştürülmüş tuğla ve cam kullanarak sürdürülebilir bina malzemeleri üretmektedir. Üç boyutlu baskı teknolojisi. İnşaatta yeni bir çağ. Hafif beton, üç boyutlu baskıya uygun formülasyonları sayesinde geleneksel inşaat yöntemlerini geride bırakacak bir potansiyele sahiptir. Üç boyutlu baskıda hafif betonun kullanımı. Hafif beton, yazıcılarla baskıya uygun viskoziteye sahip olduğu için karmaşık geometrilerde ve özel tasarım projelerinde idealdir. Örneğin İtalyan firması Vasept, üç boyutlu baskı ile hafif beton kullanarak düşük maliyetli evler inşa etmektedir. Tam ölçekli yapıların üretimi. Çin merkezli Winsun, üç boyutlu yazıcılarla hafif beton kullanarak köprü, bina ve prefabrik elemanlar üretmiştir. Bu teknoloji, iş gücünü ve zaman maliyetini azaltırken tasarımda daha fazla özgürlük sunmaktadır. Uzayda hafif beton. Mars ve Ay kolonileri. Hafif beton yalnızca dünya üzerinde değil, aynı zamanda uzay kolonilerinde kullanılmak üzere de araştırılmaktadır. NASA'nın çalışmaları. NASA, Mars ve Ay kolonileri için hafif betonun düşük yoğunluklu, izolasyon kabiliyeti yüksek bir yapı malzemesi olabileceğini öne sürmektedir. Regolit, gezegen yüzeyindeki toz ve kaya karışımı ve hafif beton teknolojileri birleştirilerek yerinde üretim yapılması planlanmaktadır. E S A ve üç boyutlu baskılı beton habitatlar. Avrupa Uzay Ajansı, E S A, Ay'da hafif betonla inşa edilmiş kubbeler için deneyler yapmaktadır. Lunar regolit tozuyla harmanlanan hafif beton, uzay ortamındaki radyasyondan korunma sağlayabilecek bir malzeme olarak test edilmektedir.
Hafif beton, nanoteknoloji, üç boyutlu baskı ve uzay teknolojileri gibi gelişmelerle inşaat sektöründe yepyeni bir dönem başlatma potansiyeline sahiptir. Bu yenilikçi malzeme sadece bugünün sorunlarına çözüm sunmakla kalmayacak, aynı zamanda geleceğin şehirlerini ve kolonilerini şekillendirecektir. Gelecek, hafif betonun sağladığı sınır tanımayan tasarım ve sürdürülebilirlik olanaklarıyla yeniden inşa edilecek. Bu yenilikler, hafif betonun sınırsız potansiyelini gözler önüne seriyor. Belki de bir gün bu malzeme sayesinde Mars'ta bir yaşam alanı inşa edebileceğiz. Kapanışa geçmeden önce özet olarak, betonun tarihçesinden başlayarak hafif betonun evrimini, avantajlarını ve geleceğini detaylı bir şekilde inceledik. Görünen o ki bu yenilikçi malzeme hem bugünün hem de geleceğin inşaat dünyasında büyük bir rol oynayacak. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.